Silivri yargılamalarında seçilmiş belediye başkanlarımız tutuklu bir biçimde yargılanırken hukuk katlediliyor. Suç örgütü lideri dedikleri kadrolu iftiracının önünde adeta etten duvar örüldü. Bu etten duvarı kimler ördü? İçinde iki koruma polisi, kardeşi, oğlu ve 3 de şirket çalışanı var. Ama bu 3 şirket çalışanı TMSF'ye devredilmiş kayyumun yönettiği şirketlerin çalışanları. Devlet bir yandan suç örgütü liderisin, bunlar suça konu servetler diye bu şirketlere el koyuyor ama bu şirketler üzerinden hala 300 milyon liranın üzerinde bir naylon fatura kesilerek o paralar tekrar Aziz İhsan Aktaş'ın cebine konuyor. Bununla da yetinmiyorlar. Oradan eleman gönderiyorlar ve Aziz İhsan Aktaş'ın önüne etten duvar ördürtüyorlar. Diğer iki koruma polisinin verilme sebebi de Fatih Keleş'in Aziz İhsan Aktaş'ı öldürteceği iddiası. Oysa bu iddia üzerinden Aziz İhsan Aktaş'a iki polis koruma veriliyor ama dosya öylesine çürük ki Fatih Keleş'in ifadesini dahi almıyorlar.